Arkadaşlar merhaba. Ay pardon, bunu yapmayacağım artık. Arkadaşlar sıkıldım. Bugün yine bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Şok, flash haber, şok, son dakika, bir daha şok. İnanılır gibi değil. Gözlerinize inanamayacaksınız. Az sonra derken yarına kaldı.
Flash T V gece hattına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bir son dakika haberimiz var. Sesim gelmiyor. Evet, şimdi geliyor ses galiba. Gece dörde kadar televizyon izleyen Esma'nın dedesi "Bu elektrik parasını sen mi ödüyorsun?" deyip roket atarlı saldırıda bulundu. Roket atarlı, roket atarlı saldırı.
Merhabalar değerli dinleyenler. Saatlerimiz on yediyi gösteriyor ve size sunup sunabileceğimiz sikimdir haberle karşınızdayım. Evet, tam burada. Akıncık hava üstünde uçakla kamyon çarpıştı. İlk gördüğümüzde biz de yok amına dedik fakat maalesef haber doğruymuş. Ülkemizde imkansız diye bir şey kalmadı. Hayır, biri de çıkıp demiyor ki bu amık kamyonunun bu...
Evet sayın seyirciler, ben Burcu ve tekrar karşınızdayım. Balıkesir'deki yirmi beş yaşındaki Mahmut, üçüncü Mahmut olduğunu iddia etti. İddialarında gayet samimi duruyor. Araştırmalara başlanılsın dedi. Başlanılmazsa öldürürüm dedi. Öldürürüm, öldürürüm dedi. <laughs>
Evet sayın seyirciler, vurdum duymaz bir şoför olan B P az önce bir kamyonun üstünden geçti. Çevredekiler ise hala olayın şaşkınlığı içerisinde. Çevredekilere sorduk. Neler oldu anlatır mısınız? Abla üstünden geçti. Kamyonu pert etti abla. Fecihat sayın seyirciler.
Merhaba sayın seyirciler ve bir son dakika haberleriyle daha karşınızdayız. S L isimli genç kız şizofreni hastası olduğundan dolayı kulağına bir böcek girdiğini ve o böceği kurtarmak için oradan kafasına sıkıp kendini öldürdüğünü belirtti. Yo yeah!
Ama hiçbir şey Evet sayın seyirciler, son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Uzaylıların istilasına uğradık. Aman Allah'ım, şu anda stüdyodalar. Stüdyodalar şu anda. İnanılmaz sayın seyirciler. Haber merkezimiz ele geçirildi. İnanılmıyorum. İnanılmıyor.
Evet sayın seyirciler, Edirne'nin Keşan ilçesinde ejderha yumurtası bulundu. Kertenkele siken Necdet abi yumurtanın içinden çıkan yavru ejderhayı kertenkele sanıp sikti. Ejderhanın durumu iyi. Yeni bir tür ortaya çıkıyor. Adı Ejdermen.
Evet sayın dinleyenler, Ankara'da olmaz denilen oldu ve Melih Gökçek Ankara'ya geçtiğimiz günlerde deniz getirdi. Ankara'nın yollarını dolduran bu deniz dal... Memati, yayındayız! Amcık.
Merhaba sayın izleyenler. on beş on altı yaşlarında yirmi genç saat sekiz sularında Kadıköy'de yaratıcı fotoğraf çekeceğiz diye totem yaptılar ve sonra hepsi kafasını kırdı. Bu gençlere ne oluyor? Elim ayağım titriyor şu an. Bana böyle haberler sundurmayın. Bu kadar gerizekalı olamazsınız. Kendinize gelin.
Şok şok şok. Evet sayın seyirciler. Ankara Kızılay A V M'de Müge Anlı sayesinde Pelinsu Berkcan'ı buldu. Ve Pelinsu sevinçten ne yapacağını bilemeyip Berkecan'a tecavüz etti. Vatandaşlar zar zor ayırdı. Polis olay yerine üç saat sonra geldi. Berkecan şu an hasta, oturamıyor.
Bu başlığı çok sevdim. Işığa gelen güvenin son sözleri duyanları şaşırttı. Konya'nın Ereğli ilçesinde ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. otuz iki yaşındaki B B
İyi geceler arkadaşlar. Kanal Bücür'den herkese iyi seyirler. Ay bugün neler oldu neler. Damat gerdek gecesini bekleyen geline düğünün ortasında tecavüz etti. <laughs> Ya niye etti ki? Anlamıyorum. Çok ayıp.
Evet sayın seyirciler, Ejderha Yumurtası T V'den hepinize merhabalar. Bugün adamın biri altı tane bira içmiş. Çıkmış inşaata, atlayacağım ben tutmayın diyor. Bir atlıyor. Huu. Kafa bir yerde, kol bir yerde, bacak bir yerde. Hüseyin, kamera kayıyor.
Evet sayın seyirciler, hoş geldiniz haber bültenine. Bugün haber Bülent Ersoy öldüğünde merhume mi diyeceğiz, merhum mu? Bugün uçakta camı açan bir şahıs götünden ensesine kadar yarıldı.
Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. on dokuz otuz ana haber bülteni ile karşınızdayız. Şişli Etfal Hastanesi'nde ameliyat sırasında ameliyathaneye giren kediye hastadan parça fırlatan doktor açığa alındı. Ayrıntılar birazdan.
Saat on yedi haberlerinde yine karşınızda bulunmaktayım. yirmi beş yaşındaki Murat ağlarsa anam ağlar, gerisini ince kaplumbağalar dedi. Evet, tam olarak böyle dedi. <laughs> Giremedim. Özür dilerim, ben çok heyecanlandım ya. Of, tekrar bağlanabilir miyiz?
Flash T V ana haber bültenine hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz Sabri Reis'in vurduğu top uzaya çıktı, uzaylılar aşağı indi. Türkiye'ye saldıran uzaylılar Sabri Reis'i arıyor. Adanalılar cevap veriyor, güneşe ateş sıkıyor.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Gün geçmiyor ki bir tuhaf haberle daha karşılaşmayalım. Anneanne diyen kediden sonra Allah diyen çam ağacı birazdan ekranlarımızda.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Afyonkarahisar'da ejderhasına tecavüz eden Kamuran Bey yanımızda. Sözü kendisine veriyoruz. Buyurun Kamuran Bey. Çok ateşli görünüyordu. Oğlum var ya, kuyruğu var ya. Dur dur kapat Ahmet, bizi
İyi akşamlar. Scorp Haber'le tekrar karşınızdayız. Kocasını kendisinin amcasıyla aldattığını iddia eden kadın kameralara saldırdı. Öfkesi geçmeyen kadın kamera arabasını alıp elli beş kişiyi öldürüp yurt dışına nasıl kaçtı? İzliyoruz.
Merhaba sayın seyirciler, yeni şok haberlerimizle karşınızdayım. Kübra ağaca tırmanırken ağaçta asılı kaldı. Ağaca balta kesti, Kübra suya düştü. Suyu inek içti. Şu anda Kübra'nın tam olarak nerede olduğu belli değil. Ama çevredekilerin gördüğü kadarıyla ineğin dişinin arasında kalmıştı.
Yayında mıyız? Merhaba sayın seyirciler. Acil bülten kısmına hoş geldiniz. İş adamı Muhittin Tezcan'ın en yakın arkadaşı Hasan Hüseyin Keşkek tuvalette sıçarken can verdi. Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne sikim haber ya? Böyle haber mi? Oğlum bak Flash T V'de Allah bin belanızı versin.
Efendim Kanal D ana haber bültenine hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki Adana'dan değişik bir haber daha almayalım. Göktaşına Adana düştü. Evet, Adana'ya değil efendim, Göktaşına Adana düştü. Habere geçiyoruz.
Evet sayın seyirciler, ünlü deney uzmanı Şerafettin Çamura Yatmaz günlerdir üzerinde durduğu deneyi göte giren şemsiye açılır mı isimli çalışmasını kötü bir kazayla sonlandırdı. Yemin ederim çok acıdı ama açılıyormuş.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bu akşam sizlerle... Hop! İsmail!
yetmiş beş yaşındaki Salih dede altına sıçtı.
Salih dede böyle sıçılır mı? Kokusu buraya kadar <laughs> geldi. Amına koyayım Salih dede senin.
Evet sayın seyirciler, Kenan Sofuoğlu atladı ve atlayamadı. Atladı ama burktu. Neyi? Bacağını. Evet, haber spikerini boğuyorlar.
Üçüncü köprüde selfie çekmek isteyen M K yüzünden trafik anasının amı gibi kilitlendi. Evet sayın seyirciler, küçük serseri bir anasının amı gibi. Böyle trafik böyle şu an. M K'yı sikmeseler bari. İyi günler.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Açlıktan cinnet geçiren bir adam sabah en küçük çocuğunu tike yapıp yedi. Öğlen ortanca çocuğunu Adana yapıp yedi. Akşam büyük çocuğunu haşladı yedi. Yetmedi gecede karısını kıyıp kıyma yapıp yedi. Yok artık. Başka bir haberle devam ediyor.
Evet sayın seyirciler, hepinize günaydın. Bir gün daha sizinle beraberiz. Bugün Adana'da olağanüstü bir olay yaşandı. Kendini ejderha sanan bir delikanlı ağzına aldığı gazı böyle üfledikten sonra çakmakla ateşe verdi ve kendini diri diri yaktı.
Son dakika haberiyle yayındayız. Şok şok şok. Antalya'da araba çarpışmasında kafası götüne mi girmiş onun? Evet, kafası götüne girmiş ve hala yaşıyor ve yürüyor. İnanılmaz. Bakın piçe.
İyi akşamlar. Scorp Haber'e hoş geldiniz. Bir son dakika haberiyle haberimize başlıyoruz. Evet, milyonlarca hayran tarafından gay olarak bilinen Kerimcan Durmaz'ın aslında gay olmadığı ortaya çıktı. Detaylı bilgi ve daha fazlası reklamlardan sonra.
Evet sayın seyirciler, yine son dakika haberiyle karşınızdayız. Karısını boşayıp ameliyatla kadın olan C A, kayınbiraderiyle evlendi. Buradan C A'ya ve kayınbiraderine mutluluklar diliyoruz. İyi geceler Türkiye.
İnanamayacaksınız sayın seyirciler. Gözlerinize inanamayacaksınız. Evet, beklediğimiz oldu. Bir ejderha bulduk sayın seyirciler. Biz de inanamıyoruz. Rüyaydı, gerçek oldu. İnanamıyorum.
Şimdi pek bakmadım ama herkes normal spiker olmuş. Ben farklı bir spiker olacağım. İyi akşamlar. Yalnızlıktan sıkıldınız mı? Kendinizi mutsuz mu hissediyorsunuz? Durmayın. Hemen arayın. Sıcak sohbet hattı. sıfır sıfır seksen sekiz falanlar filanlar.
Fenerbahçe UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalleri gördü. İnanılmaz bir şey.
Öyle ya Fenerbahçe'cim benim. Ah yazık size.
Evet sayın izleyicilerimiz, Ankara'da bir yolcu gemisi karaya vurdu. E, karaya vurunca da yolcular inmişler, teker teker evlerine gitmişler. Bunda haber yapılacak bir şey yok ama biz izlemek istiyoruz. Ha, gündem boş. Evet, izleyelim efendim.
Evet sayın seyirciler, şimdi ana haberimizde çok tuhaf bir konuya değiniyoruz. Osuruğu ile boğulan Pelin.
<laughs> Boğulup öldü.
Flash T V Haber'den herkese iyi geceler. Bu haberi nasıl sunacağımı bilmiyorum ama maalesef söylemek zorundayım. Acı kaybımız Mahmut Tuncer. Mahmut Tuncer'i kaybettik. Onun anısına bir alay çekeceğim. Halime lorke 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 lorke. Çok güzel alay çeker.
Gıybet Haber'den herkese iyi akşamlar. İnanır mısınız, eski sevgiliniz sekiz tane erkek tarafından tecavüze uğradı. Doğan altı çocuğun adını bilin bakalım ne koydular. Evet, tahmin ettiğiniz gibi sizin adınız. Gıybetle kalın.
Gün geçmiyor ki bir aksilik daha yaşanmasın. Bugünkü haberimiz Kayseri'de. İnsanlar ikiye ayrılır dedi, ikiye ayrıldı.
Günaydın Deli T V izleyenleri. Eskişehir'in Bağlar semtinde Mırnav adlı kedi tam on dört dişi kediye tecavüz ettiği için yargılandı ve yirmi dört kere müebbet hapis sistemi ile cezaevine gönderildi. Haberin ayrıntıları.
Evet sayın izleyiciler, az önce elimize geçen ve örnekleri sadece Türkiye'de olabilecek bir haberi sizinle paylaşıyorum. Astım hastalarının eylemine polis gaz bombasıyla müdahale etti. Ölü sayısının en az iki yüz olduğu söyleniyor.